Arkadaşlar tekrar deniyoruz. Benim yerime Zeynep geliyor. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Zeynep geliyor. Derin derin geliyor. O zaman arkadaşlar başlayalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Zeynep.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi benim yerime Derin'i getireceğim de. Söyle de arkadaşlar.
Buraya ben geçecektim. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizlerle birlikte Derin.
Ha, bu çok varmış.
Ay Zeynep, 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 Zeynep. Evet arkadaşlar ben kayboldum ama nasıl geleceğimi bilmiyorum. Zeynep arkadaşlara bir sor. Bu sefer kim gelecek acaba? Sor bir. Bu sefer kim gelecek Zeynep?
Derin.
O zaman Derin'i getirelim mi arkadaşlar? Ben geldim ama Derin getirecek. O zaman başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Başladık mı? Başladık.
Evet arkadaşlar. 3. Evet arkadaşlar. Ben oyuncakla oynuyorum bugün. Dediniz mi?
Arkadaşlar gene ben yokum ama Derin şimdi kim gelecek?
Zeynep.
Hayır.
Duru. Duru.
O zaman arkadaşlar ben geleyim mi? Gelelim bakalım.
Ben şimdi açıyormuşum. Arkadaşlar. Zeynep açıyordu değil.
Ah, ben geldim. Arkadaşlar neyle kapatıyorum bununla. Şimdi
Şimdi benim sesimi duymuştum. Arkadaşlar Zeynep'e geliyorum. Öyle demek. Zeynep'in sesini.
evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu iş.
Hayır, oyunda.